Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte yani benim en büyük korkumu oynayacağız. Granny. Yani büyük anne ama korkunç. Zaten elindeki kanlı sopayı görüyorsunuz. Azıcık da sıkıyor şuradan bir de. Çok korkunç bir oyun arkadaşlar. Ama sizin için oynuyorum işte bu oyunları. Çok korkunç oyun. Özellikle bir oyun bile var da. Ya ben bunun sesini aslında unutmuşum galiba. Arkadaşlar sesini çok az yapacağım. Çünkü bunun dış sesi çok aşırı korkunç oluyor. Burasından sesini çok açmadım arkadaşlar. Daha bir tamam. Umarım o durduğunda çok ses yapmaz. Çünkü bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bayağı korktuğum bir oyun. Videolarında özellikle çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Ya ay Allah'ını seviyorsan. Tam kırıldı bir de. Tamam. Granny gelmiş diye ben dolaba gireceğim. Hani diğer oyunlarda da bu arada dolaba giriyoruz. Hiç kimse göremiyor bizi bu arada. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye dolaba girdim. Bir süre burada beklemek zorundayım arkadaşlar. Bu arada bu videoya tam 15.000 like bekliyorum. Biraz zorlayın kendinizi be. Sadece bir like atacaksınız. Ne olacak ki? Sadece. Bu arada güzel yorumlarınızı ve abone olmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Vazoyu kırdım. Granny hala gelmiyor. Ben ne olur ne olmaz bekleyeceğim burada. En son vazoyu kırmıştı. Granny gelmişti be. Abi bir sıksam şimdi gelecek. Hep orada bir sıkaradan bol gitti diye. Sonra bir geri tekrardan geberti lazım bunu. Abi fena la. Gel artık. Gel gel. Adam vazoyu kırdığımızı gibi bilmiyor. Geliyor. Diye bir ses geldi, geliyor. Hala geliyor. Abi ne zaman geldi? Direkt saklıyor kapı yanında da. Abi Granny gelecek gibi bir şey oluyor ama gelmiyor. Abi ben sıksam ya. Bir dakika gitsem. Geldi. Vallahi geldi.
Vallahi kapıyı açtı. Yani arka plan çok korkunç la. Onu ilk defa oynuyorum bu arada. Bu arada geçen çektiğim Abunga videosuna da bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da ilk defa oynuyorum. Abi orada mı? Ya ben bütün gün dolapta mı keseceğim? Olayım bir şey olmaz. Abi şurada anahtar gibi bir şey koyuyorum bak. Abi yine giysem daha ben bol giysem. Çok korkuyorum çünkü. Abi çok korkunç. Şurada bir şey var, almak istiyorum da alamıyorum. Abi Granny geliyor. Ses duydum. Vallahi Granny geliyor. Gördünüz mü Granny'yi? Vallahi geliyormuş. Abi niye onu oynamıyorsunuz, yapmıyorsun diye sorarsınız arkadaşlar. İlk defa oynuyor. Ben nasıl olduğundan biraz korkuyorum. Granny'nin. Musta bir büyük anne nasıl oldu ki? Geliyor. Lan! Gelme! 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 Gelme lütfen gelme. Yemin ederim gelme. Hayır. Hayır. Öldürme, öldürme. Bu ne lan? Herkes bağırdı ve öldüm. Öldüm ve bunu ikiye mi geçtim? Çok saçma. Artık ben de hep ölmek bile isteyebilirim. Çünkü çok komik öldürüyor. Abi bu arada Granny gelmesin de.
Lan geliyor. Vallahi Granny geliyor. Yemin ederim geliyor. Lan! Sokum görünmüyor mu? Arkadaşlar bu arada bu oyunu bitiremeyebilirim. Bu oyunda çok kötüyüm. Oyunu bitiremeyebilirim. Bu arada. En azından bir tane anahtar bulayım la. En azından bir tane anahtar bulayım. Granny balım la. Barısı sekmezeye bakmadım. Bakayım. Yok bu. Neye bak. Orada. Ya nereden gördün? Arkadaşlar onu bitiremeyebilirim. Ya del 4 ne ya? Kas bölümü varmış burada. Herhalde bölüm değil bu seviye. Ya kanı sıktı bu sefer. Karakter. Karakter bu sefer kanı sıktı ve yine atakla doğru. Granny'den kasmaya çalışıyoruz da. Abi bir de kanlar falan var la. Çok korkunç. Lan şunun altına girebiliyor musunuz? Bu taktiği kullanırım. Granny. Oha. Adam gözünün önünde gitti. Granny'nin odasına gireceğim. Oha. Farklı bir odaya geldim. Yok hiçbir şey. Gidiyorum size. Oğlum çok korkunç la. Aa, bir yere geldim çok tuhaf. Çok tuhaf bir yere geldim. Aşırı tuhaf. Anahtar lazım diyor. Buradan hiç geçemiyorum. Geliyor. Yani gelme. Ve geliyor. Gelme. Hayır gelme. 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 O kadar geldim lan. Herhalde artık ölüm lan.
Öldün mü lan? Ya reklamlardan nefret ederim la. Tavuk var bir tane. Ya reklam ne zaman bitireceksiniz? Tavuk bağırıyor. Bu arada bu reklam. Ama tavuk arkadan geliyormuş. Burada tavuktan kasıyormuş. Tam olarak olay bu. Çok saçma bir oyun ve korkunç bir oyun. Azıcık da. Ben de bu kadar. Lan niye çok korkunç bir oyun sanıyordum. Sonra bir olunca çok komik geldi oldu. Eee diye öldürdü. Darbes mi? Lan hatta son bölüm yazıyor. Son bölüm değil de son şey yani. Bunları ölürsek artık direkt bitiyoruz. Biraz anlamıyoruz. Böyle tığın altına giyme dediğim bir şey varmış. Arkadaşlar. Tamam, o oraya gitti. Güzel. Ben biraz sonra gittiğim yerden devam etsem. Buradan gitsem. Orada bir bulmaca var. Onu soracağım ben. Bunlara bakayım. Yok, hiçbir şey yok bunlar zaten. Lan şey var. Var. Ya bu adamı öldürmüş asmış ya. Çok korkunç. En azından bir şey buldum. Abi nasıl kalkıyor? Abi saklan. Abi kas. Granny gelecek kas. Ama gitmiş. Oğlum çok korkunç. Lan gelme. Gelme.
Gelme diyorum, gelme. Granny eğilemiyor tabi. Oraya baksa bir yerden gelecek. Yok. Bakın eğilemiyor Granny. Ha orada benim kendi tuzağına yakalandı salak. Ya abi bütün gün ben burada sevap mı yapsam la? Ha, burada bir şey var. Görmemiştim. Orada hala bekliyor mu? Tamam gitmiş. Burada bir şey var. Alayım. Şunu da alayım. Abi ne yapsam la? Geliyor. Biraz ara indim. Sormadı. Evet.
Aziz etin pişti.
Tamam geliyor baba, tamam.
Hadi gel.
Gelin birazdan. Az kaldı, video çekiyorum baba.
Tamam.
Tamam asıl. Asıl. Ha. Son bir tur daha oynayacağım. Zaten ondan sonra uğur muhtemelen. Yok tamamen. Bitti. Tamamen öldüm. Tamamen öldüm. Bitmiştiriz. Öldüm mü abi? Öldüm gitti. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, bugün sizler... Lan çok korkmuştum. Bundan da korkma. İğne de kanlı bir sopa var. Çok korkmuştum kanlı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim en büyük korkumu oynadık. Granny oynadık. Evet arkadaşlar, Bu arada da Lello Baby'nin sonuncu bölümüne ne çok görüntülenme olmuş. Ama sadece iki tane dakika var. Onun dakikayı biraz yükseltebilir misiniz? Rica edersem. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim de. Kafana bak la. Ne kafan arı kafana. Evet arkadaşlar. Granny oynadık ve la bir git. Baya bir korktuk. Bir şeyler olduk. İşte. Ve yani video bitmişti. Ben ne yapayım? Bu kadar. Bitti.